Şimdi sana deseydim ki, arzu ettiğin her şeyle arandaki tek bariyer, fırtınanın ortasında bile sakin kalabilme becerin. Huzursuz olduğunda zihin bulanır, yollar birbirine karışır. Ama gevşediğinde taşlar yerine oturur. Buraya tesadüfen gelmedin. Bu anlatı senin için. Koşmayı bırak, zorlamayı bırak, kuşkuyu bırak. Derin bir nefes al ve güven. Çünkü içsel sükuneti seçtiğinde evren senin lehine hizalanmaya başlar. Sonuna kadar benimle kal. Birazdan göreceğin şey, sakinliğin sadece bir güç değil, arzu ettiğin her şeyi tezahür ettirmenin kapısı olduğunu gösterecek. Başlamadan önce senden tek bir güçlü adım istiyorum. Yorumlara kalbinle yaz. Bugün gevşemeyi ve güvenmeyi seçiyorum. Bunu kendine bir taahhüt, zihnine derinden işlenen bir beyan yap. Yazdığında onaylar, inançla onayladığında gerçekliğini yeniden programlarsın. Bu dönüşümün ne kadar kökten olabileceğini ve zihinsel fırtınanın ortasında o dinginliğe nasıl varacağını bilge bir stoacı ile Likos adlı kaygılı bir tüccarın hikayesi üzerinden anlatacağım. Likos, antik dünyanın en varlıklı tüccarlarından biriydi. Bütün serveti şu an denizdeki bir kasırgada savaşan ticaret filosuna bağlıydı. Geleceği kontrol edememenin korkusuyla yanıp tutuşuyor, günlerdir uykusuz geziniyordu. Son bir umutla zeytinliklerin arasında yaşayan bir stoacı bilgeye gitti. "Zihnimdeki sarsıntıyı durduracak bir söz söyle," diye yalvardı. Bilge onu sundurmaya buyur edip suyu ocağa koydu. Fincan dolmasına rağmen çayı doldurmaya devam etti. Sıcak çay taşarak masaya Likos'un ellerine döküldü. Likos feryat etti. "Yeter. Fincan doldu. Neden hala dolduruyorsun?" Bilge sakince gözlerinin içine baktı. Zihnin de bu fincan gibi. Kaygı, korku ve kontrol arzusu ağzına kadar dolu. Taşan endişelerle dolu bir zihne ne huzur sığar ne çözüm. İçindeki fırtına dinmeden dışarıdaki fırtınanın dinmesini nasıl beklersin? Sonra şöyle dedi. Eve git ve fincanını boşalt. Kontrol edemeyeceğin dalgaları değil, kontrol edebileceğin tek şeyi, zihnini sakinleştir. O zaman gemilerin sığınacak bir liman bulur. Bu hikaye Likos'un gemileriyle ilgili değil, seninle ilgili. Zihnin kaygıyla taşınca arzuladığın hiçbir şeye yer kalmaz. Sükuneti bulduğunda ise evren o sakin limana yönelir. Şimdi fincanını nasıl boşaltacağını ve o içsel gücü nasıl kullanacağını adım adım keşfedelim. Bir an dur ve sor. Zihnin şu an nerede dolaşıyor? Dün pişmanlıklarında mı, yarının belirsizliğinde mi? Oysa tam şimdi bu kelimeleri dinlerken tüm gerçekliğini dönüştürecek güce sahipsin. Dışarıda yapacak sihirli bir işlem yok. İçeride uyanman yeter.
Çoğu insan hayatı bir bekleme salonu gibi yaşar. Doğru anı, bir onayı, kaderi değiştirecek haberi bekler. Oysa aradığın kıvılcım dışarıdan gelmeyecek. Çünkü o zaten içeride. Şimdiki an sadece saat üzerindeki bir saniye değil, yaratıcı gücünle bağ kurduğun görünmez bir eşik. Parlamak, sevmek, ilerlemek için izin beklediğin için erteliyorsun. Oysa gereken izin mevcudiyet. Bu ana bütünüyle yerleştiğinde kuşku çekilir. Geriye eylem, kesinlik ve yaratım kalır. Sanki her şey şimdiden olmuş gibi yürü, konuş, nefes al. Beyin ısrarla hayal edileni gerçekten ayırt edemez. Bedenin inanmaya başlar. Çevren yeni enerjiyi okur. Evren yanıt verir. Bu kendini kandırmak değil, kimliğini, odağını ve duygunu bilinçle yönetmektir. Stoacı öğreti gücün içerideki seçime ait olduğunu söyler. Nörobilim, tekrarın sinir devrelerini yeniden örgülediğini gösterir. Bugün zaten oradayım de, dışarıda işaret aramayı bırak. Tek kusursuz an şimdi. Zihnini kimsenin görmediği fakat meyvesini herkesin tattığı bir bahçe say. İç sesin hangi tohumu ekeceğine karar veren bahçıvan. Gün boyu kendine fısıldadığın her kelime tohumdur. En güçlü ses dışarıdan gelen alkış ya da eleştiri değil, içeriden gelen yönetmen sesi. Mesele olumsuzu hiç düşünmemek değil, ona inanmamayı seçmektir. Yapamam, yetmiyorum dediğinde duygusal sabotaj anlaşmasını imzalamış olursun. Dili değiştirirsen yön değişir. Güçlü insanlar duygu yaşamayanlar değil, kaos içinde kendileriyle kararlı konuşmayı öğrenenlerdir. Düşünceler mutlak gerçek değil, alışkanlıktır. Eski patikayı bıraktığında yeni iz açılır. Her sabah telefondan önce nefes al ve de hazırım, kendime güveniyorum, kontrolüm olmayan şeyler beni sürüklemiyor. Bu basit tekrarlar değil, gün karmaşasında merkezine dönen pusulalar. Zihin bu ritimde çalıştığında tepkiyi bırakır, yanıtı seçersin. Dış dünya içerinin yankısıdır. İç konuşmanı değiştirirsen hayat, sen bilgeleştikçe hizalanır. Çoğu insanı engelleyen yeteneksizlik değil, zaten biliyorum diyen zihnin kibridir. Ağzına kadar dolu bardağa su eklenmez. Kibirle dolu zihin işaretleri, dersleri, fırsatları alamaz. Tevazu zayıflık değil, en berrak görme gücü. Öğreneceğim var, daha iyi yapabilirim demektir. Kibir savunur ve bağırır, tevazu dinler, bütünler, şükreder. Gardı indirdiğinde zihin alıcı hale gelir, akışa engel olmazsın.
Stoacı disiplin şunu fısıldar. Büyüklük, eksikliği kabul edip her günü büyümeye çevirebilmekte filizlenir. Bir zorluk geldiğinde öfkeyle değil, bu an bana ne öğretiyor cümlesiyle kilidi aç. Son sözü söyleme takıntısı iç huzuru tüketir. Huzur olmadan berraklık yok, berraklık olmadan yön yok. Bardağını boşalt, haklı çıkma ihtiyacını, zayıf görünme korkusunu serbest bırak. O boşlukta mucize yer bulur. Zihninin perdesini arala ve filmi şimdiden olmuş gibi izle. Uzak bir dilek olarak değil, şu an yaşanan gerçeklik gibi. Bu bir fantezi değil, zihnin en pratik araçlarından biri. Pilot, uçuş simülatöründe bedenini ve tepkilerini gerçek ana hazırlar. Zihin inandığında beden hisseder, duygu hizalanır, enerji değişir. Anahtar duygu, tüm duyularınla hisset. Ne görüyorsun, ne duyuyorsun, kokusu ne, göğsündeki sıcaklık nasıl? Her gün bu bütüncül deneyimi tekrarla, zihinsel haritayı yeniden çiz. Stoacı denge, ideali hayal etmeyi kör bağlanmak için değil, zorluklara karşı zihinsel, duygusal dayanıklılığı güçlendirmek için kullanır. Eksiklikten değil, var olandan çıkarak prova et. Sabah 5 dakika, gece 5 dakika başrol gibi içine gir. Zihin rol yapıyorsun dese de ısrar et. Önce içeride, sonra dışarıda değişim belirir. Sor. Şu anki enerjin zaten sahip olanın mı, hala kovalayanın mı? Evren kelimene değil, yaydığın frekansa yanıt verir. Radyo gibi düşün, bolluk istiyorum demek başka, bolluk frekansından yayın yapmak başka. Ben zaten oyuma bağlandığında çelişkili sinyaller susar, akış açılır. Bu bir gecede değil, engellerin çözüldüğü noktadır. Şükran, henüz görünmediğine ama olduğuna inandığın şey için frekansı netleştirir. Bekleyerek değil, uyumlanarak yaşa. Her güne zaten yoldayım diyerek başla. Dünyayı ikna etmeye çalışma, kendini ikna et. Stoacı terbiyede önemli olan dış hava değil, içeride hangi erdemle yanıt verdiğindir. Ellerini ne kadar sıkıyorsun? Kontrol arzusu güç değil, kılık değiştirmiş korkudur. Zorlarken kapıları kapatırsın. Müziği duymadan dans etmek gibidir bu. Adımlar sert, hareket akışsız. Kontrol katılık getirir, katılık boğar. Oysa hayat bir akış, bir dans, bir sürprizdir. Teslimiyet güçten vazgeçmek değil, gücü hayatın ritmine iade etmektir. Ne kadar çok kontrol, o kadar çok acı. Bıraktığında sihir başlar. Stoacı öğreti. Partneri müziği yönetemezsin. Duruşunu, zarafetini ve akışa ne kadar teslim olacağını yönetirsin. Sorumluluğunda olmayanı bırakmak ruhsal yükü indirir. Eylemini korkudan değil mevcudiyetten yap. Sonucuna tutunmayı bırak. Bunu kontrol etmem gerekmiyor.
Mükemmel zamanlamaya güveniyorum. Direnç yerini sükunete bırakınca bolluk girecek alan bulur. Olmak istediğin her şey zaten var. Yalnızca ortaya çıkarılmayı bekliyor. Heykeltıraş taşı sıfırdan yaratmaz. Fazlalıkları yontar. Senin görevin de budur. Eski hikayeleri, korkuları, sınırlayıcı inançları kesip atmak. Her an hangi keskiyi tutacağına sen karar verirsin. Stoacı bakış darbelerin cinsiyle değil, verdiğin yanıtın erdemiyle ilgilenir. Bu ben değilim diyen zihin duyulacak. Yine de yontmaya devam et. Kimse en iyi haliyle doğmadı. O hal inşa edilir. Her sabah sor. Her şeyi başarmış gelecekteki ben bugün nasıl davranırdı? Sonra öyle davran. Hazır hissetmeyi bekleme. Belirsizliğe rağmen adım at. Geçmişe aidiyeti bırak. Etiketleri sal. Hayat şikayete değil, kimliğe yanıt verir. Geçmişin çapa mı, itiş gücü mü? Bu cevap bugününü ve yarınını belirler. Geçmiş bir mahkumiyet değil, yazılmış bölümler. Sorun aynı sayfayı her gün yeniden okumak. Ben hep böyleydim. En kısıtlayıcı cümle. Oysa senaryonun yazarı sensin. Yeni bir rota çizmek için kimseden izin gerekmez. Kararlılık yeter. Beyin sabit taş değildir. Yazdığın her yeni cümleye uyum sağlar. Stoacı bilgelik kalemi şimdiye koyar. Dün değişmez ama bu anın hamuru elindedir. Değişmek cesaret ister ama korkunun öte yakasında özgürlük vardır. Bugün döngüyü bozan küçük bir eylem yap. Korku geçsin diye bekleme. Korkuya rağmen yürü. O boşlukta mucize filizlenir. Pozitif düşünce tek başına yanılsamadır. Düşünce oktur. Duygu, oku hedefe taşıyan yayın gerilimidir. Yaparım deyip bedende şüphe taşırsan yay gevşektir, ok düşer. Evren kelimen değil, duygunun gücüyle hizalanır. Zihin hedefe kilitlenip kalp minnet, sevinç ve kesinliği hissettiğinde yay tam gerilir. Stoacı okçu duyguyu bastırmaz. Onu zamanında ve ölçülü kullanır. Rüzgar sert esse de nefesini ayarlar. Yay gerginliğini hedefe hizmet edecek şekilde düzenler. Bedenin sinyallerine kulak ver. Direnç varsa oku fırlatma. Önce yayı ayarla. Boş olumlamaları bırak. Hissettiğin, titreştiğin cümleler olsun. Şükran yayın ipini sonuna dek çeker. İnsan arzuladığında savaşmaya meyleder. Oysa evrensel yasa tersini söyler. Gerçek yaratım savaşmayı bıraktığında başlar. İç huzur pasiflik değil, en saf kudret. Kasırganın merkezindeki sükunet gibi. Dışarıda rüzgar, içeride berraklık.
Güveniyorum, bu iş oldu diyen yayın en net sinyalidir. Endişe, fırtınanın duvarlarında savrulmaktır. Stoacı mimari dışarıyı durdurmak yerine içeride sarsılmaz bir merkez inşa etmeyi öğretir. Huzur dışarıdan gelen hediye değil, içeride bilinçle kurulan bir kale. Beklediğin şeyde huzurda mısın yoksa endişeyle izliyor musun? Fark bu. Alma moduna geçmek henüz görmeden en iyisine kesinlikle alan açmaktır. Günün ilk saati beton gibi tazedir. Üzerine bastığın iz gün boyu kurur. Uyanır uyanmaz telefona sarılıp yokluk düşünürsen kıtlık mührü basarsın. Derin nefes, şükran ve vizyonla bağ kurarsan bolluk ve güven mührü yerleşir. Saatler değil, nitelik belirler. Stoacı zanaatkar sabahın sessizliğinde temeli döker. Erdem, odak, özdenetim karışımıyla. Basit bir ritüel, 3 bilinçli nefes, 3 kalpten olumlama, 3 dakikalık canlandırma. Gün karmaşıklaştığında sabahki hissi geri çağır. Sabahın güçlü ise günün yönü vardır. Günler tekrarlanınca hayatın rotası değişir. Neden en çok istediğimiz şey onu en çok zorladığımızda uzaklaşır? Çünkü evrensel zaman sabırla işler. Hamur yoğrulur, sonra üstü örtülür ve beklenir. Kapağı her dakika açarsan ısı kaçar, hamur söner. Yaratım da böyledir. Henüz ortada görünmemesi olmayacağı anlamına gelmez. Maya çalışıyordur. Şüphe, fırının kapağını açıp soğuğu içeri almaktır. Payına düşeni yaptın, ektin, niyet ettin, harekete geçtin. Şimdi güvenme zamanı. Güvenmek vazgeçmek değil. Ortada yokken bile olmuş halin enerjisini taşımaktır. Mükemmel zamanlamaya güveniyorum. Her şey benim için yoluna giriyor. Cümlesini zihnin ilacı yap. Yeterince güvendiğinde bekleme biter. Süreçten zevk alırsın. Hizalanırsın ve hayat şaşırtır. Buraya kadar geldiysen bu bir videonun bitişi değil, yeni bir yaşam biçiminin ilanıdır. Bütün bu yolculuğun sırrı şu. Dışarıyı zorlamak yerine içeride huzuru seçerek her şeyi kendine çekebilirsin. Sükunet en büyük gücün. Güven en sadık rehberin. Artık arayan değil, evrenle uyum içinde olan birisin. Bu ilkeleri sadece dinleme. Her gün yaşa. Her sabah yeniden seç. Her zorlukta hatırla. Sakin kal, güven ve hayatın bir şaheser gibi önünde zarafetle açıldığını izle.